Bugün yine ilginç bir bilgiyle karşınızdayım. Dünyanın en gizemli yapılarından biri. Hiç duymadığınız bir yerde. Kosta Rika'nın Diquís Deltası'nda mükemmel yuvarlaklığa sahip yüzlerce taş küre bulundu. Bazıları bir insan boyundan daha büyük, bazıları birkaç ton ağırlığında ve en ilginci hepsi neredeyse kusursuz bir şekilde şekillendirilmiş. Bilim insanları bu taşların milattan sonra beş yüz ila bin beş yüz yılları arasında Diquís kültürü tarafından yapıldığını söylüyor. Ama cevaplayamadıkları çok önemli sorular var. Nasıl bu kadar kusursuz yapıldı? Hangi amaçla üretildi? Neden bazıları astronomik bir düzende dizilmiş? Ve onca yıl boyunca nasıl bu kadar iyi korunmuş? Bazı araştırmacılar kürelerin güç, liderlik ya da ritüellerle ilgili olduğunu düşünüyor. Diğerleri bu taşların kadim bir matematik bilgisine sahip ustalar tarafından yapıldığını savunuyor. Bir teoriye göre bu küreler eski toplulukların kutsal enerji noktalarını işaret ediyordu. Peki bunlar gerçekten eski bir uygarlığın izleri mi? Yoksa sadece ustaca yapılmış birer sanat eseri mi? Sen ne düşünüyorsun? Bu taş küreler sıradan mı yoksa tarihin sakladığı çok daha büyük bir bilginin anahtarı mı? Yorumlara yaz, tartışma başlasın. Daha fazla kişiye ulaşması için bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve bu kanala abone olmayı unutma. Ayrıca YouTube kanalımın linki de profilde.